Merhaba arkadaşlar, bugün merhaba arkadaşlar, bugün sizinle ne mi yapıyoruz? Bugün sizinle birlikte Brawl Stars oynuyorum dedim. Ben videodaydım. Video kendi kendine kapandı. Hmm, silmek zorunda kaldım. Başka ne yapayım? Şu on beş lira rütbe yaptım videodayken. Bunu da on beş rütbe yaptım. altı yüz kastım. Burada bir büyük kutum var. Ondan sonra aslında silindiği iyi oldu. Bir tane çocuk geldi. Küfür etmeye başladı. Ne oldu? Videodayım dedim. Küfür etmeye başladı. Ondan sonra ben de iyi ki de video kapanmış. Buraya yazılan bazı şeyleri yazacağız sizinle. Yani karakter çıkma çıkabilir. Hemen yazalım. Rozetman bir Landi iki Oyun gemisi Oyun gemi i Oyun gemisi birleşik yazacağız. Oyun gemisi. Bekle kardeşim benim. Ne oldu? Video da da yım. Ben şimdi öbürküsü gibi olmasın. Sansürlemekle uğraşmayayım. Videoyu kapatayım. Sonra ne dediğini tekrar bakarız. Bir şey demiyor. Hazır verdi. Ben de çıkacağım tabii. Benim işim gücüm var. Ben sizinle birlikte üç tanesini yazdım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Rozetman, oyun gemisi. Onları yazdım. Onlar benim için yeter kardeşlerim. Hemen en sonunda buraya land yazalım. Landi. Landi yazdım ama Landi'de kalmasını istiyorum ben. Karakter çıkma alanımıza bakalım hemen. Efsane bir bin yüz altmış bir. Gizemli iki bin altı yüz kırk sekiz. Destan, Destan Savaşçı beş bin yedi yüz elli dört. Öbürküler zaten Ender Savaşçı var. Süper Ender Savaşçı var zaten. Hepsini full onlar zaten. Hadi bakalım kutu açılımına hemen başlayalım biz. Ben bakmıyorum. Açtım bakalım kaç yazdı? seksen beş yazdı. Ne? Neden? Bir şey çıktı. Arkadaşlar Colette de çıktı bu hesabımıza. Videoda Colette de çıktı. seksen beş yazdı bile. Hemen ekran görüntümüzü bir alalım hemen. Ben alayım.
Aldım ekran görüntümü arkadaşlar. Öbür kutumuzu açalım hemen. Colette de çıktı bu hesabımıza. Hadi hemen öbür kutumuzu da açalım biz. Bakın yazdım çıktı arkadaşlar. Siz de demeyi unutmayın hemen. Bunda bakmıyorum. Baktım. yirmi dokuz karakter çıkıyor. Evet arkadaşlar. Aksesuar çıktı ya. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bu video on iki gelsin. Görüşmek üzere. Bay bay.